Merhaba sevgili gençler, Rehberlik Servisi Sosyal Bilgiler beşinci sınıf birinci dönem birinci yazılı sorularının çözümü ile karşınızda. Evet, yeni eğitim öğretim yılına başladık, yazılılarımız başladı. Sizler için yazılı örnekleri sosyal bilgiler çözümü ile başlıyoruz. Önce boşluk doldurma e, sorularımız var sevgili gençler. Boşluk doldurmayla hemen başlayalım. E, Birinci sorumuz. Bir olayın birden fazla nedeni ve sonucunun olması durumuna ne denir arkadaşlar? Tabii ki hemen e, zaten çok boyutluluk e, kavramını yerine yerleştirebilirsiniz değil mi? Evet, çok boyutluluk. Evet, birinci cevabımızı verdik. İkinci sorumuz, bakalım bizden ne istiyor? Bir dileği veya şikayeti bildirmek amacıyla resmi kurumlara sunulan yazılı belgeye ne denir arkadaşlar? Yukarıdaki kavramların hangisi olabilir? Elbette ki hemen cevabını verdiniz. Dilekçe olacak. Bir sonraki sorumuz. E, hukuk düzeninin bir kişiyi tanımış olduğu yetkiye ne denir? Tabii ki hukuk bireylere, kişilere ne sunar arkadaşlar? Evet, cevabını hemen yapıştırdınız biliyorum. Hak olacak. Sonraki sorumuz. Görüşleri, amaçları, çıkarları bir olan kişiler bütününe ne denir arkadaşlar? Zaten bir UNICEF kaldı, bir grup kaldı. Tabii ki sorumuzun cevabı grup olacak. Doğru cevap grup. Geriye sadece E seçeneğinde ne kaldı? Çocuk haklarının korunması Birleşmiş Milletler'e bağlı olarak kurulan kuruluşun kısaltılmış adını soruyor bize soru arkadaşlar. Bunun adı da UNICEF'tir arkadaşlar. Evet, UNICEF olacak. Evet, sorumuzu cevaplandırdık. Birinci boşluk doldurma sorularımızı. Bakalım ikinci sırada neler var? Doğru yanlış sorularımız var. Doğru ya da yanlış olarak şuraya cevaplandıracağız sevgili gençler. Yaşadığımız bir olay sadece bizi değil çevremizde bulunan diğer insanları da etkileyebilir diyor. Mesela bir trafik kazası sadece bizi mi etkiler? Elbette ki hayır arkadaşlar. Sadece bizi değil çevredeki diğer insanları da etkileyebilir. Doğru. Bir sonraki sorumuz, birey kendi çıkarlarını toplumun çıkarlarından daha önde tutmayı sosyal bilgiler dersinden öğrenir diyor. Sosyal bilgiler dersi böyle bir şey öğretmez bize. Bireyin çıkarları toplumun çıkarlarının önünde değil, toplumun çıkarları daha öndedir arkadaşlar. Yani buna ne diyeceğiz? Elbette ki yanlış diyeceğiz. Bir sonraki sorumuz, bir bireyin birden fazla rolü olabilir. Evet, siz çocuksunuz, evlatsınız, öğrencisiniz, arkadaşsınız değil mi mesela? Birçok rolünüz var tabii ki doğru. Abisiniz evde belki, ablasınız belki evde, kim bilir?
beş altı tane hatta on tane rolünüz olabilir. Çocuk meclisleri duygu ve düşüncelerimizi ifade etmemizi engeller diyor. Hayır, engellemez, tam tersine ortam ve imkan sağlar arkadaşlar. O halde ne diyeceğiz? Yanlış diyeceğiz. Son doğru yanlış sorumuza geldi. Yer aldığımız gruplarda rollerimiz ve sorumluluklarımız vardır. Evet, grupta herkesin bir görevi, bir rolü vardır arkadaşlar. Buna doğru diyeceğiz. Doğru yanlış sorularımızı da cevaplandırdık. E, tabii bir hatamız varsa hata yapmış olabiliriz. Yorum kısmına yazın arkadaşlar. Yorumlarda hangi sınavın, e, e, dersin sorularını ya da sınavını istiyorsanız lütfen onu da bize bildirin. Size hemen yazılı örneği yapıp uygulayalım. Şimdi yine bir boşluk doldurma sorusu var. Yukarıda kelimeler verilmiş. Bu kelimeleri yerleştirmemiz isteniyor sevgili gençler. Bakalım beraberce yerleştirelim. Ne diyor? Mısırlılarla tarihte bilinen ilk yazılı anlaşmayı imzaladılar. Aa, Mısırlılarla Kadeş Anlaşması'nı kim imzalamıştı arkadaşlar? Hemen cevaplarını verdiniz biliyorum. Değil mi? Hititler Kadeş Anlaşması'nı Mısırlılarla yapmıştır. Tarihteki ilk yazılı anlaşmalardır. Başkenti Tuşpa. Su kanalları ve barajlar inşa etmişler. Hmm, kale, su kanalları, barajlar. Bunu kim yapmıştı arkadaşlar? Lidyalılar mı, Urartular mı, Sümerler mi, Hititler mi? Zaten dört tane uygarlık var yukarıda. Başkenti Tuşpa olan direkt ne diyeceksiniz tabii ki? Tuşpa tabii ki Urartulardır. Su kanalları ile çok ünlüdür arkadaşlar. El ele tutuşarak kemençe eşliğinde oynanan halk oyunu. Aa, burada vermiş arkadaşlar. İpucu nedir şurada? Kemençe. Kemençeyle hangi oyun oynanır? Karadeniz'de bir oyun var oynanır değil mi? Çok oynarlar kemençe eşliğinde. Nedir bu? Tabii ki biz buna hemen horon. Evet. Horon var mı yukarıda? Evet var. Horonu hemen yapıştırdık. Bir sonraki sorumuz. Lidyalılar zamanında Anadolu'daki ticareti geliştirmek için inşa edilmiştir. Anadolu'da ticareti, uygarlıklar arasında ticareti kolaylaştırmak, yük taşımacılığını kolaylaştırmak için ne inşa edilmişti arkadaşlar? Ne var yukarıda? Kral yolu var. Başka ne var? Hmm, bir kral yolu var. Başka bir şey yok zaten. Direkt kral yolunu alıp buraya yerleştireceğiz. Evet, kral yolu. Evet, Anadolu'daki ticareti geliştirmek için Lidyalıların hani parayı bulan medeniyetin kurmuş olduğu yoldur. Bir sonraki soru, bir toplumda nesilden nesile aktarılan gelenek, görenek ve inanışların tümüne birden ne diyoruz arkadaşlar? Tabii ki sorumuzun cevabı kültür olacak. Bunların tamamına, birleşimine kültür denir. Evet, bu Sorumuz da bitmiş. Evet, beş taneymiş. beşini de cevaplandırdık. Dediğim gibi hata varsa lütfen yorum kısmına yazınız. Şimdi eşleştirme soruları var. Numaralarını yazarak eşleştiriniz demiş. Hemen yazının icadından önceki döneme ne ad verirler arkadaşlar? Yazının icadından önceki tarih öncesi var mı? Tarih öncesi devirler. Evet, tarih öncesi devirler. Hemen o halde buraya bir yazıyoruz. Anadolu'ya yazıyı getirdiler. Dünyanın ilk kütüphanesini yaptılar. Aa, Anadolu'ya çivi yazısını getirerek Anadolu'da tarih e, dönemlerini başlatan uygarlık kimdi arkadaşlar? Kim var? Lidyalılar ve Asurlular vardı. Anadolu'da yazıyı getirerek tarih öncesi devirleri bitirip evet e, yazıyı Anadolu'ya öğreten tabii ki Asurlulardır arkadaşlar. Tarih devirlerini başlatmıştır Asurlular Anadolu'da. Parayı icat eden uygarlık, aa, az önce yukarıda söyledik değil mi arkadaşlar? Kral yolunu da bunlar kurmuştu. Bunlar çok uyanık. Kafası ticarete çok çalışan kişilerdir Lidyalılar. Onun için parayı da icat edip başımıza bela etmişlerdir. Ee, bir sonraki sorumuz. Frigler tarafından icat edilen çengelli iğne. A, fibula arkadaşlar. Frigler fibula. F, F. F'den aklınıza gelsin. F'den direkt aklınıza gelsin. F, F. Frigler fibula. Babil kralının halkını korumak için koymuş olduğu çok sert kurallar, yasalar vardır. Bu yasalara biz ne diyoruz? Hammurabi yasaları arkadaşlar. Evet, Hammurabi yasası kısasa kısas yasalardır. Yani dişe diş yasalardır bunlar. Sen bana yaptığının aynısını sana yaparım e, anlayışı geçerlidir. Kim kime yapıyorsa, veriyorsa herhangi bir zarar, o zararın aynısını ona ödetiyorlar. Evet. Test sorularına geldi. Çoktan seçmeli sorular. Hemen başlayalım. Hangisi ya da hangileri etkili olmuştur? Neyden etkili olmuştur? Bakalım. Lidyaların ekonomik olarak, ha, Lidyalılar ekonomik olarak güçlenmesinde etkili olan aşağıdakilerden hangileridir diyor arkadaşlar. Krallar tarafından yönetilmeleri mi? Parayı icat etmeleri mi? Anadolu'dan Mezopotamya'ya kadar uzanan kral yolunu yapmaları mı? Tabii ki bir kesinlikle kral yolu olacak. Üç olacak. İkincisi parayı icat etmeleri olacak. iki ve üç var mı? Evet, iki ve üç varmış. Hemen kalemimizi alıyoruz. iki ve üçü işaretliyoruz. Doğru cevap ne olacak? B seçeneği olacak arkadaşlar. Şöyle kırmızıya boyayalım. B. İkinci soru, Babillerde cezalar çok serttir. Hammurabi kanunlarına göre suçlunun başkasına yaptığı kötülüğün aynısı kendisine yapılacaktır. Aa, yukarıda ne dedim? Dişe diş, kısasa kısas demiştin değil mi? Aynısı kendisine yapılacaktır. Ee, ne diyor? Aşağıdakilerden hangisi söylenebilir diyor. Tabii ki biz zaten cevabını verdik. Kısasa kısas yöntemi kullanılır. Doğru cevap A seçeneği olacak. Evet, geçelim üçüncü sorumuza. Mezopotamya'nın birçok uygarlığa ev sahibi yapmasına aşağıdakilerden hangisinin etkisi olduğu söylenemez. Bunlara dikkat ediyoruz. Söylenemez diyor. Üç tanesinin etkisi var, birinin yok. Bol su kaynağına sahip olması evet söylenir. Verimli toprakları vardır, evet söylenir. Canlı bir ticaret hayatı, evet söylenir. Çinliliğe, evet Çin'in bölgeye yakın olması buradaki E, birçok uygarlığa ev sahibi yapmış olmasıyla herhangi bir alakası yok arkadaşlar. A, B, C seçeneği çok ama çok alakalıdır. Doğru cevap Çin'in bölgeye yakın olması olacak. Tarihi buluntuların değerli olmasının en önemli nedeni nedir diyor. A, tarihin bulgular bize o dönemde yaşanılan sosyal hayatı, yaşanılanların, yapılanları bize gösterir arkadaşlar. Bunun için de çok değerlidir. Öyle bir seçenek arayacağız. O dönemde yaşananların yaşam biçimleri ve zaman hakkında bilgi. Doğru cevap hemen A seçeneğiymiş sevgili gençler. A seçeneği, başka bir yere gitmeye gerek yok. O dönemde yaşananları, yaşam biçimi ve zamanı hakkında bize bilgi verir. Tarihi bulgular bu yüzden çok değerlidir. Aşağıdakilerden hangisi Türk kültürüne ait bir özellik değildir diyor. Bakalım, dini bayramlarda büyüklerimizin elini öperiz. Evet, kültürümüzde vardır. Misafire çay kahve ikram ederiz. Yılbaşını kutlamak, aa, yılbaşını kutlamak Türk kültürüne ait bir şey değildir. Hristiyan kültüründen gelmiştir. Kına gecesi düzenler miyiz? Evet, kına gecemiz var. O halde yılbaşı kutlamak bizim kültürümüze ait bir özellik değil. Doğru cevap C seçeneğini kırmızıya boyadık. Şimdi Urartular diyor ki ölülerini oda biçimlerinde yaptıkları mezarlara gömmüşler ve içine eşyaları da koymuşlar. Peki Urartular niçin bunu yapmış olabilir ki? Bu durum aşağıdakilerden hangisini gösterir? Ölümden sonraki hayata inandıklarının. Aa evet arkadaşlar, ölümden sonraki hayatta yaşam olduğuna inandıkları için işte bu eşyaları da koyarlar ki o hayatta da bu eşyaları kullanabilsinler. O halde doğru cevap ne olacak? A seçeneği olacak. Geçelim hemen yedi. Çok fazla vaktinizi almak istemiyorum diğer seçenekleri okuyarak arkadaşlar. Her toplum kendi kültürüne ait değerleri yaşatmak, korumak için çaba harcamalıdır. Doğru. Buna göre aşağıdaki öğrencilerden hangisi kültürümüzü yaşatma konusunda bir örnek vermiştir diyor. Bakalım hangisi bizim kültürümüze özgü bir şey yapmış. Beyzbol sopasını okulda e, sporunun okulda yaygınlaşması. Hayır, beyzbol Amerika kültürüdür. Hamburger yeme yarışması, aa, bu Almanya kültürüdür. Keloğlan masalı, aa, bu Keloğlan Türk kültürüdür işte. Müzik dergisine gitar öğretisi Batı kültürüdür. O halde Keloğlan masalı anlatma yarışması Türk kültürünü geliştirmeye yönelik yapılmış olan bir etkinliktir. Bu öğrencimizi tebrik ediyoruz. Sekizinci ve sonuncu sorumuz mu? Aa, sona gelmişiz arkadaşlar. Evet, son. Kanalımıza abone olmayı, yorum yazmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hangi yazılıyı istiyorsanız lütfen yorum kısmına yazın. Hemen sizlere hemen birkaç saat içerisinde e, sınav yaparak size geri dönelim. Size cevap verelim arkadaşlar. Sekizinci soru. Mezopotamya uygarlıklarının yaptığı birçok eser günümüze kadar gelmeyi başaramamış. Zamana direnemeyip yok olmuştur. Bu durumun temel nedeni nedir? Evet, evet Mezopotamya uygarlığının yaptığı eserler, tarihi eserler neden kısa zamanda yok olmuştur diyor. Bunun bir sebebi var arkadaşlar. O dönemde taş kullanıcılığı çok fazla olmadığı için Mezopotamya halkları çamurdan, kilden yaptıkları şeyleri kullandıkları için bunlar da çabuk bozulduğu için günümüze kadar gelememiş ve yok olmuştur. Bakalım eserlerinde genelde topraktan yapılmış olması doğru cevap hemen A seçeneğindeymiş zaten. Bizim de açıklamamız aynen bu şekildeydi. Doğru cevap A olacak. Evet, çok güzel bir sınavdı. Ee, bir sonraki sınavda görüşmek üzere. Şimdilik sizlere hoşça kalın diyoruz. Kendinize çok ama çok iyi bakın sevgili gençler.